Ruhlarımız beşinci boyutta yaşar. Fizik bedenlerimiz dördüncü boyutta yaşar. Beşinci boyutta zaman yok, yer çekimi yok, madde yok, mekan yok. Dört boyutlu evrenimizde bunlar var. Bu dünyada Yüce Allah bir beden yaratacağında onun ruhunu elli iki gün önce gönderir. O kişinin ruhu önce Gürcistan dağlarına gelir. Selvi ağaçlarının üzerine konar. Ruh onların köklerinden toprağın altına iner. Karadeniz'e gelir. Karadeniz'in sularından İstanbul Boğazı'na gelir. Kız Kulesi'nin dibinde elli iki gün bekler. Girit'ten gelen spermler Truva atı şeklindedir. Kız Kulesi'nin altındaki kadın yumurtasıyla buluşmak üzere Girit'ten üç yüz milyon tanesi yola çıkar. Çanakkale Boğazı'na geldiğinde üç yüz milyon tanenin geçişine izin verilmez. Sadece elli iki Truva atın geçişine izin verilir. En hızlı ve en zeki Truva atı Kız Kulesi'nin dibinde kadın yumurtasıyla buluştuğunda ruh elli iki gündür beklemektedir ve elinde bir post vardır. Eğer Yüce Allah bir kız bebek yaratacaksa ruhun elinde altın bir koyun postu vardır ve ruh onu yumurtanın ve Truva atının üzerine serer. Eğer Yüce Allah erkek bebek yaratacaksa ruh elinde tuttuğu altın koç postunu Truva atının ve yumurtanın üzerine serer. İşte değerli dostlarımız, hayat Marmara'da anne rahminde dokuz ay böyle başlar. Ve sonrasında dokuz ayımız dolar, anne rahminden çıkarız. Çanakkale Boğazı ile Ege Denizi'nden Akdeniz'e, oradan da Kıbrıs'a gideriz. Kız bebekler Kıbrıs'ın güneyine, erkek bebekler Kıbrıs'ın kuzeyine giderler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Ve değerli dostlarımız, Kıbrıs'ın güneyinde bir zeytin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir çınar olarak hayatımızı sürdürürüz. Ve biz ölünce ruhlarımız hemen gitmez, elli iki gün bekler ve elli iki gün dolunca bu dünyadan, bu evrenden ayrıldıklarında bizim bütün hatıralarımızı alır götürürler. Ruhlarımız hafızadır ve beşinci boyuta gider. İşte ruhlarımız beşinci boyuta gittiklerinde eğer kirli hatıralar götürürlerse vay halimize. Nurlu gelen ruh beşinci boyutta kirli hatıralarla zifte bulanmış halde giderse orada onun hesabını Allah karşısında nasıl verecek? Değerli dostlarımız, ruhlarımız bu dünyaya, bu dört boyutlu evrene gelmek istemezler. O yüzden de bir an önce bu dört boyutlu evrenden uzaklaşıp gitmek, beşinci boyuta kendi evlerine gitmek isterler. Ve değerli dostlarımız, ruhlarımız bu dünyaya gelmemek için her tür çabayı gösterirler. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.